Herkese selam arkadaşlar. Ee, Ben Yusuf. Uzun zamandır yapmak istediğim bir içerikti. Ee, Bundan önce çeşitli bir sürü içerik türleri yapmıştım sosyal medya üzerinden. Uzun zamandır da eleştiri konseptini takip ediyordum. Bayağı bir uzun zamandır. Daha önceleri de bir sürü içerik ürettim. İnternette aklınıza gelebilecek her türlü işi denedim, yaptım. Ve başarılı olduğum da oldu. Fikirlerimi belirtmek istedim sadece. Herkes eleştiri konseptine geçiyordu bu aralar ama ben pek sıcak bakmıyordum. Fakat eleştirme ihtiyacı doğdu içimde. Ben de fikirlerimi belirtmek istedim. Öncelikle fikirlerim şunlar. Neden bu dünyada e, bu kadar çok menfaatçilik var arkadaşlar? E, ben bunu hiç anlayamıyorum. Gerçekten e, menfaatçiliğimiz her şeyin önüne geçti resmen. Kimse insanlığı düşünmüyor. Gerçekten herkes e, kendi cebinin peşinde. Hatta bunu iktidar ve muhalefete bakarak görebiliyoruz. Kimi zaman muhalefette çıkıyor, kimi zaman iktidarda çıkıyor. Fakat ülkeyi ve dünyayı düşünen kimse yok arkadaşlar gerçekten. E, ben de fikirlerimi belirtmek istedim. E, bugünkü e, terör saldırısı olayı gerçekten beni e, derinden etkiledi. E, gerçekten e, İslam'ı sorguladım ve gerçekten bunların Müslüman olmadığına karar verdim arkadaşlar. Bu saldırı yapanların. E, gerçekten bunların İslam ile uzaktan yakından bir alakası yok. Çünkü ben Müslüman bir insanım. Ya bunu da her fırsatta dile getiriyorum. Fakat ben bunlar gibi Müslüman değilim. Ve bunların Müslüman olmadığına karar verdim arkadaşlar. Ee, bunlar Müslüman olmadığı için de zaten e, bu saldırının da bilinçli bir şekilde yapıldığını ve İslam'ı karalamak amacıyla yapıldığını düşünüyorum. Çünkü e, herkes arkadaşlar kendi cebinin peşinde. E, kendi affedersiniz belden aşağısının e, peşinde. Bunların Müslüman olmadığını ben biliyorum gerçekten. E, çünkü kendi menfaatlerini düşünüyorlar. E, kendi menfaatlerine dini alet ediyorlar. Allah kadar özgürlükçü hiçbir varlık yoktur arkadaşlar. Allah özgürlükçü olmasaydı biz şu an şunu konuşamazdık. Ben bunları biliyorum çünkü araştırıyorum. Araştıran bir Müslümanım. E, Kur'an'ın ilk emri oku. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Eğitime verdiği önemi zaten buradan anlayabiliyoruz ki Altın Çağ dönemine bakınca da İslam'ın aslında bugünkü tarikatların anlattığı gibi olmadığını da fark ediyoruz arkadaşlar. Onun için fikirlerimi belirtmek istedim. Bunların Müslüman olmadığına karar verdim. Zaten ilk başta da böyle düşünüyordum. E, bunlar e, çeşitli terörün dini, dili, ırkı yoktur arkadaşlar. Terör terördür. Terörün her türlüsünü lanetliyorum ve fikirlerimi belirtmek istedim. Sadece bu kadar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Tabii yaparsam. Sadece fikirlerimi belirtmek istedim sizlere. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.